Arkadaşlar merhaba, ben Cüneyt Polat. Ee, bu konu e, sigara bırakma serüvenimle ilgili. Sigarayı e, nasıl bırakacağım, etkisi olacak mı diye nikotin bandı ve nikotin sakızı. Yani e, şöyle diyeyim, on yıldan fazladır sigara kullanıyorum. Son yıllarda daha çok içmeye başladım. Ee, yani bir ara üç pakete kadar çıkmıştım. Gece işinde çalıştığım için üç pakete kadar çıkmıştım. Uyumadıkça daha çok içiyordum. Yarım saatte bir içiyordum. En sonunda bıkmaya başladım. Sabah kalkıyorsun, ağzın leş gibi tat, tat kalıyor böyle ağzında. Çalkalıyorsun geçmiyor. Fırçalıyorsun geçmiyor. Zor geçiyor böyle. Yani kokusundan falan hepsinden bıktım. Sonra arkadaşlarınla buluşuyorsun. Sigara içmeyen arkadaşlarınla. Ee, hava buz gibi olsa bile dışarıda oturmak zorunda kalıyorsun. Dışarıda oturup sigara iç, iç, yani sırf sigara içebilmek için dışarıda oturuyorsun. İçeri, içeride oturmuyorsun. İçeride oturmuyoruz dedim, içeride oturamıyorum. Defalarca sigara bırakmayı denedim. Yani hiçbirinde başarılı olamadım. En fazla üç dört saat dayanabiliyordum. YouTube'da bir sürü sigara bırakma videoları izledim vesaire. Onların hiçbiri etkili olmadı. Kitap dahi okudum sigara ile ilgili. O da etkili olmadı. En son sigara bırakma polikliniğine gittim. Ee, normal sigara bırakmak için ilaç yazamadı. Psikiyatri ilaçları kullandığım için. Onlarla etkileşime giriyormuş. Ondan dolayı e, ilacını yazamadı. Bana nikotin bandı önerdi. Önce birkaç test yaptı. Üfleme testi vesaire, bunları yaptılar. Ee, bu testten sonra bana e, nikotin bandını önerdi. Şöyle dedi, yani bunların kademesi var. Yani bu şekilde bırakanlar çok varmış. Bunların kademesi var. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe. Bana bir, birinci kademeden başlattılar. Ee, bugün başladım. Yani bugün on Kasım. Ee, sabah sekiz gibi başladım kullanmaya nikotin bandını. Nikotin sakızını da e, günde on on iki tane kullanabilirsin dedi doktor. Ama yani canın istedikçe kullanırsın dedi. Şöyle söyleyeyim. Sabah sekizden beri nikotin bandını kullanıyorum. Taktım koluma.
Ve sabah sekizden beri hiçbir şekilde canım sigara istemedi. Yani bir gram böyle sigara içeyim aman falan böyle aklıma sigara gelmedi. Hatta burada küllük vardı. Paketler vardı burada. Onları hepsini kaldırdım. Çakmağı dahi kaldırdım ortadan. Hepsini kaldırdım. Şu an saat üç buçuğa geliyor. Yani bu saate kadar yani ortalama on on beş tane sigara iç-, içmiş olurdum normal şartlarda. Siz, siz düşünün yani. Şu an yani nikotin sakızı dahi kullanmaya gerek duymadım bu saate kadar. Akşama kadar etkisi azalır mı? O, o, o saatten sonra nikotin sakızına gerek duyar mıyım? Ya ihtiyaç duyar mıyım bilmiyorum. Yani benim burada yapmak istediğim, e, bu serüveni sizinle paylaşmak. Nikotin bandı gerçekten işe yarıyor mu? Etkili mi? Yani kimi, kimileri diyor etkili değil diyor burada. Ama öğreniyorum ki doktor kontrolünde kullanmamışlar. Normal almışlar kafalarına göre kullanmışlar. Ama doktor kontrolünde bilinçli bir şekilde kullanmak gerekiyor. Bazı sıkıntı olabilir yani bilmeden kullanmak. Ee, kullanım şekline gelince doktor şu şekilde önerdi bana. Ee, e, bandı tüysüz olan bölgeye, sağ omuza tüysüz olan bölgeye yapıştıracağız. Benim sigara iç-, içme sıklığıma göre söylüyorum. Normalde ke-, e, kağıdında on altı saatlik yazıyor ama bana doktor şöyle dedi. E, ertesi gün sabaha kadar kullanabilirsin dedi. Ben de bunu bugün taktım. Ertesi gün sabah değiştireceğim. E, şöyle önce sağ kola yapacağız. Ertesi, ertesi gün sabah sol kola aynı şekilde tüysüz bölgeye. Bu şekilde alerjik reaksiyon olmasın diye sağlı sollu değiştire değiştire devam edeceğiz. Ben birinci kademe aldım. Bir, önce birinci kademe yazmıştı. Hatta şurada bir kağıtta burada yazmıştı doktor. Birinci kademeyi, e, bir ay boyunca kullanacağım. Dört kutu aldım. Bir, e, bir kutusunda yedi tane var. Burada markasını söylemiyorum zaten. Eczanelere gittiğinizde bellidir markaları. Ama doktor tavsiyesiz, yani tavsiyesi olmadan gitmenizi önermiyorum gitmenizi. O yüzden sigara bırakma polikliniğine gidin. Doktor hangisini uygun görüyorsa size ona göre yardımcı olur zaten. Bakalım. Deneyeceğim. Umarım bırakırım arkadaşlar. Eğer bırakmayı başarırsam yani toplamda iki ay falan sürüyor. Yani bir ay birinci kademe, son iki hafta ikinci kademe, ondan kalan son iki hafta üçüncü kademe. Ondan sonra bu kağıda göre bitiyor. Ondan sonra kurtulurum sigaradan. Kurtulursam dünya benim olacak. Rahatlayacağım. Çünkü nefret ettim sigaradan. Nefret ede ede içtim, içiyorum sigarayı düşünün. İçiyordum diyeyim artık.
Umarım bundan sonra bırakırım sigarayı. Sigarasız bir şekilde hayata devam ederim. Şöyle mis gibi kokarım sigarasız böyle. Güzel kapalı alanlarda otururum rahat bir şekilde. Sizlere de güzel haberi vermek istiyorum. Bu şekilde bunların nikotin bandının etkilerinden bahsederek devam edeceğim. Bu şekilde bir seri yapmayı düşündüm. Umarım sizlere de faydası olur. Yani bırakmak isteyen arkadaşlar olursa onlara da belki tavsiye niteliğinde olur. Onlara da yardımcı olur. On, yani siz de bırakabilirseniz e, kullananlar sizin için de iyi olur. Umarım bende faydası olduğu gibi sizde de olur. Şu anlık hiçbir sıkıntı yok. Şu an devam ediyorum. Şu anda bile hiç canım sigara istemiyor. Bakalım akşama kadar göreceğiz. Görüşmek üzere.